YouTube'da yayındayız.
Evet, iyi akşamlar. Bu akşam canlı yayın yapmayacaktık. Şu anda yayında mıyım ben?
Evet, yayındasın.
Bu akşam yapmayacaktık yayın ama dün akşam şu fotoğrafı gördük. Şimdi size göstereceğim. İzmir Alsancak Stadı'nın işte açılışıyla ilgili fotoğraf var. Hani derler ya bazen roman yazsanız bir fotoğrafın anlattığını anlatamazsınız diye. Şimdi e, bir kere şunun ismini koyalım. E, bu AK Parti ile ilgili eleştiri çok alıyoruz. Yani AK Parti düşmanı veya devlet düşmanı falan gibi konu, e, işte devlete karşısınız. E,
Teçhizat.
bu arada yayın
Yok, sorun yok.
evet olabilir. Şimdi biliyorsunuz üç,
üç kamera, iki tripod.
iki tripod, üç kamera çekiyoruz. O yüzden bazen ufak tefek arızalar oluyor. Şimdi bakın, A K P devlet demek değildir. A K P bir iktidardır. Hükümettir yani. Siyasi parti daha doğrusu Adalet ve Kalkınma Partisi her parti gibi seçime girmiştir. Aldığı oyla iktidar olmuştur. Yüksek, herkesten fazla oy almıştır ve iktidar olmuştur. Ama sadece iktidardır ve hükümettir. E, devlet değildir. Devlet başka bir şeydir. O yüzden A K P'ye karşı olmak, yani bunu normalde herhangi bir A B ülkesinde beş yaşındaki çocuklar bile bilir ama biz bunu burada anlatmak durumunda kalıyoruz. Bunun için de üzgünüm. Ee, A K P iktidardır, hükümettir ama devlet değildir. Ee, o yüzden A K P'ye karşı olmak başka bir şeydir. Ee, devlete karşı olmak başka bir şeydir. Bunu çok net bir kere söyleyelim. Ee, ayrıca günün birinde A K P iktidardan gidecek, hatta belki yakında gidecek. Başka partiler gelecek veya bir ittifak gelecek veya bir parti gelecek. O zaman göreceksiniz yine biz, ben aynı yerde olacağım, burada olacağım. Ee, e, fakat şimdi bu A K P'nin yanında olanlar, bu partinin en yandaşı olanlar, bu partinin tetikçiliğini yapanlar veya işte bu partinin troll gazetecileri, göreceksiniz hemen yeni gelen partinin yanına gidecekler. Ee, o zamanlar yani o, gel, o günlerde e, inşallah Allah hepimize sağlık sıhhat verir, birbirimizi görürüz. Ben yine aynı yerde olacağım. Ee, yeni gelen partinin veya yeni gelen ittifakın e, en azından yandaşı olmayacağım yani, bunu söyleyeyim. Ama şu dönem Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye her akşam e, ekranlarda işte e, yıkama yağlama yapanlar e, o zaman yeni gelen partinin yanına yanaşacaklar. Çünkü yandaşın partisi olmaz. Yani yandaş gazeteci iktidar yandaşıdır, güç yandaştır. E, gücü iktidarı buldu mu onun yanına yanaşır. Yani yandaş şey bir e, tiptir. E, hani A K P yandaşı, C H P yandaşı diye ayırmayın. Yandaş gücün yanında olur. yirmi senedir A K P iktidarda, o yüzden onun yanındalar. Ama A K P gidip başka bir iktidar geldiği zaman göreceksiniz e, yeni gelen iktidarın yanında olacaklar. İşte diyecekler ki biz söylemiştik Sayın Cumhurbaşkanı'na, keşke şuralarda şu hataları yapmasaydı filan, keşke şöyle olmasaydı e, deyip e, ufak ufak dönmeye başlayacaklar. Zaten başladılar. E, ülkede biliyorsunuz e, Bir grup gazeteci hoca efendilerini, hazretlerini bile sattılar. Eğer A K P iktidardan düşerse onu da satacaklar ya. Çok net yani. Hop yeni gelen iktidarın yanında yer alacaklar. Çünkü yandaş güç sever, muktedir sever, iktidar sever. E, ayrıca çok acı bir şey ama iktidarla da yandaş sever yani. Bunu söyleyeyim ben size. Her iktidar yandaş gazeteci e, bizim gibi adamlardan daha çok sever yani. Bu adamın sağa sola belli olmaz, ne diyeceği belli olmaz der. Biz yine eski bir yandaş tercih edelim. Şu anda nasıl olsa bizim yanımızda. Ee, en azından e, onun ne söyleyeceğini biliriz gibi bir yorum yaparlar iktidarlar. Ve en acı tarafı bu. Şimdiki yandaşlar e, dönecekler, yeni gelen iktidarın yanında olacaklar, yer alacaklar. Yeni gelen iktidar da o yandaş gazetecileri bizim gibi adamlar tercih edecek. Bunu hep beraber yaşayacağız. Nasıl her yandaş iktidar, güç ve muktedir severse her iktidar da yandaş sever. Bunu bir kere çok net söyleyelim. Gelelim şu fotoğrafa. Bakın bu fotoğraf ilginç bir fotoğraf. Şimdi dün İzmir'de Alsancak'ta Mustafa Deniz Stadı açıldı. Bunun, evet, bu onun açılışı.
Üç kameraya da ayrı ayrı gösterebilirsen yayın abi. Şu an üç platformda da canlı yayındayız.
Evet. Evet, bu normalde bir futbol stadı olduğuna göre, yani futbolla ilgili futbolla ilgili bir şey olduğuna göre, evet tamam, şuradan zaten şey tek tek göstermeye gerek yok.
Kamerayı şöyle gösterelim. Ben istersen yardımcı olayım.
Fotoğraf şu. Bu futbolla ilgili bir stat olduğuna göre abi yalnız sen çok oynuyorsun ya, biz yayında bütün konsantrasyon gidiyor, aklında olsun ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi. Üçünü aynı anda verdiğimiz için yayın.
Tamam, ikisini ver abi, üçünü verme.
<laughs> YouTube'da veriyoruz, Instagram'da veriyoruz.
Peki. Şimdi bu fotoğrafın e, şeyi e, özelliği şu. Burada AK Parti maşallah tam kadro gelmiş stada. Yani Futbol Federasyonu Başkanı'nın nerede diye soracaksınız. Nihat Özdemir şurada. Bakın şurada Nihat Özdemir. Yani biliyorsunuz bu Nihat Bey de şey demişti. Futbola siyaset sokmayacağım ben demişti. Abi yayın hakikaten dağıldı gitti.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok abi.
Ee, Nihat Özdemir futbola siyaset sokmayacağım demişti. Ya sok, Nihat Özdemir futbola siyaset soktu mu sokmadı bilmiyorum ama eğer şu araya kaynak yapmış Nihat Özdemir. <laughs> Bana öyle geliyor yani. Kaynak yapmasa Nihat Özdemir'i fotoya bile sokmayacaklar ya. Bakın ben size söyleyeyim. Bakın tam şurada. Şöyle bu tarafa doğru bakıyor.
Yani bu bir stadyum açılışı ve Futbol Federasyonu Başkanı
Hayır işte ben yani
fotoğrafa girmek için
burada komik olan şu. Ee, Yıldırım Demirören de böyle demişti. Futbola siyaset sokmayacağız veya siyaset girmeyecek. Ya Nihat Bey bırak siyaseti sokup sokmamanı. Hoş zaten siyaset Seni siyaset soktu buraya Nihat Bey. Yani e, hani seni siyaset sokmasa sen nasıl girecektin bir kere bir. İki, seni fotoya bile sokmayacaklar. Baksana şurada duruyorsun. Hani böyle bir şey vardır biliyorsun. Böyle kuyruğa aradan girenlere kaynak yaptı denir. Kaynak yapmasa federasyon başkanı büyük bir ihtimalle fotoğrafa girmeyecek. Yani şöyle gösterecek, burada fotoğrafta yok mesela. Şu anda burada üç, altı, dokuz, on beş böyle bir otuz kişi var önde duran. İşte bakın Nihat Bey de burada. <laughs> Çok komik hakikaten ya.
Orada yani Tarım Bakanı falan daha ilgili yani stat açılışıyla değil mi?
Tabii var var. Şimdi, şimdi sayacağım. Yani evet mesela şurada ben e, şeyi görüyorum. Tarım Bakanı'nı görüyorum. Pakdemirli. Orman Bakanı var. Yok, Tarım Bakanı, Çevre Bakanı Murat Kurum var.
Çevre Bakanı Murat Bey var.
Burada Bekir Pakdemirli var. E, tabii Spor Bakanı var. Olacak. Mahmut
Özgener.
Özgener var, eski federasyon başkanı. E, Binali Bey, Binali Bey var.
Hulusi Bey var. Toptan.
Binali Bey de hadi olsun, olması lazım, İzmirli. <laughs> Savunma Bakanı var. O çok ilginç yani. Evet, stat açılışında Sayın Hulusi, evet evet Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar var.
Defansa gelmiş abi yardım.
Yani çok ilginç bir fotoğraf. Allah'tan Mustafa Denizli haber vermişler. O, onu çağırmışlar yani. Hani stada ismini veriyorlar ama çağırmayabilirlerdi. O da olabilirdi. Bakın bu işte Yeni Türkiye'nin fotoğrafı.
Bugün sen de tweet attın o fotoğraf.
Evet, bu da bu fotoğraf. Neyse Mustafa.
Tarım Bakanı'nın ne ilgisi olabilir?
Ya onları ya şey kısmına girmeyelim. O, o şey, ben bir tek fotoğrafı tespit yapalım istiyorum. Yorum yapmayalım istiyorum ama kim varsa İzmir'de yakınlarda bakan milletvekili onları çağırmışlar galiba anlaşılan.
Hayır, sahayla ilgili belki çimle ilgili
Olabilir.
tarımın işi olabilir belki o yüzden.
Tespit yapmak her zaman daha avantajlı yorum yapmaktan. Ama e, şöyle söyleyelim. Bugün Altay Kulübü Başkanı'nın, sen de dinledin. E, Twitter'da bir şeyi var.
Evet.
Diyor ki işte size de Sayın Mustafa Deniz ismini verdikleri için teşekkür ediyoruz diyor. Yani ismi de şeye bırakmıyorlar. E, Altay Kulübü'ne bırakmıyorlar yani bu stadın ismini ne koyalım diye İzmir'deki spor kulüplerine sormuyorlar benim anladığım kadarıyla. Onlar tercih ediyor yani. Diyor ki bu sırada Mustafa Denizli ismini koyalım.
Ya son anda sürpriz oldu bize de diyor kulüp başkanı.
Evet. Bence A K P şeyden korkmuştur. Bunlar İzmirliler, sağ solu belli olmaz, buraya Atatürk falan derler. Ee, Mustafa Kemal Paşa stadı diyebilirler.
En azından Mustafa Denizli olsun.
Mustafa Kemal Atatürk stadı diyebilirler.
Tartışmaya açılmasın.
Demişlerdi ki biz bu isimlerden bu Atatürk falan derler. Biz önceden Mustafa Denizli koyalım. Böylece bir kazaya gelmesin stat, stat demişlerdir benim tahminim. Altay Kulübü Başkanı'nın, Sayın Başkanı'nın e, jest yaptılar. Biz, biz de buna çok teşekkür ederiz demesi de tabii ilginç geldi. Ayrıca burada Altınordu ile ilgili bir sorun var benim bildiğim kadarıyla. E, Altınordu'nun bir arazisi, arazisini vermişler bu statın yapılması karşılığında Altınordu Kulübü benim bildiğim.
Bu verilen Alsancak'taki bu Altınordu'ya ait arazinin verilmesiyle de bir protokol yapılmış. E, protokolün de bu arazi karşılığında da bu stadın kullanma hakkının yarısını şeye veriyorlar. E, Altınordu'ya veriyorlar. Yani yarısı Alsancak, yarısı Altınordu.
Yine bir inşaat, yine bir arsa davası var yani.
Evet ama hala o protokol yapılmamış. Altınordu Kulübü'nün de bir gazete ilanı var. Benim gördüğüm, o da diyor ki bu protokolü yapalım. Bu stadın yarısını kullanma hakkı bizim diyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu stadı beraber kullanacaklar dedi. Zaten bu her türlü protokolden şey bir laf yani. <laughs> Sonuçta e, yani bunun dedi ismini Mustafa Denizli koyduk stadın ismini dedi. Yani çok güzel stadı yapıyorlar. Stadı devlet imkanıyla yapıyorlar. Yani sonuçta e, AK Parti cebinden yapmıyor. Yani bu devletin imkanıyla yapıyor. Stadı yapıyorlar, ismini koyuyorlar. <laughs> Diyorlar ki bu stadı sordu hatta Sayın Cumhurbaşkanı, Altınordu Kulübü'nün başkanı nerede gibilerden bir ses çıkmadı. Galiba gelmemişti oraya. Veya da geldi kayboldu. Ee, Mustafa Denizli adını koyduk dedi. Altınordu ve Altay beraber kullanacaklar dedi. Zaten her şeyi söyledi yani. Bundan sonra o sözün üzerine bir şey yapamazlar İzmit gibi geliyor bana. Bu, bu fotoğrafı göstermek istedik size. Mesela şurada galiba Ulaştırma Bakanı var. Bakın herhalde bu arkadaşlar da bakan da biz.
Bürokrat bakan yardımcılarıdır muhtemelen.
Mesela bak şurada şey var, görmemiştik. İçişleri Bakanı var.
Evet, Süleyman Bey var, Sayın Bakan.
Sayın, Sayın Soylu var. Yani gördüğümüz Ulaştırma Bakanı var. E, Pakdemirli var iki, Süleyman Bey var üç, Spor Bakanı dört, Orman Bakanı var. Hani Türk Hava Kurumu'nun envanterinde uçak yok diyen Orman Bakanı da burada. Mahmut Özgener var, Binali Yıldırım var. Ya ben Binali Yıldırım kadar ilginç bir adam görmedim ya. Her açılışta bulunuyor yani. Böyle bir şey olmaz.
Maşallah.
Mesela İzmir'e belediye başkanı adayı olmuştu. bin üç yüz projem var demişti e, Binali Bey. Benim de Floransa'da okuduğum dönemden tanıdığım, daha sonra turizm yaparken de orada bildiğim, bu İtalya'nın eski başbakanı Floransa Belediye Başkanı'ydı. Ee, şimdi ismini unuttum başbakanın. Eski Floransa Belediye Başkanı İtalya Başbakanı olmuştu. Bu son on senede. Onun bir iki tane yardımcısı vardı. Onları ben Floransa'daki belediyecilik döneminden tanıyordum. Bir tanesine mesaj atmıştım geceliğin. Ee, dedim ki bak İzmir Belediye Başkanı adayı işte Binali Yıldırım bin üç yüz tane e, projesi var dedim. Yani normalde mesela Newton'un, Galile'nin, Madame Curie'nin, Einstein'in falan bir projesi var. Galile'nin falan. Binali Bey'in bin üç yüz projesi var yani, tamam mı? bin üç yüz deyince adam inanamadı o mail attığım eski belediyeci. <laughs> Dedi ki ya nedir bu projeler dedi. Dedim ya Türkiye böyle mesela git en kenarda köşede karşı belediye oluyor. Belediye başkanı demeç veriyor. Diyor ki onlarca projeyle geliyoruz diyor. Yani ne yapacaksın yani mesela dağda bir köy var. Onun bir, bir kasaba var. Onun belediye başkanı var. yüz elli tane proje var. Cepte öyle geliyoruz diyor. bin üç yüz projesi olmasına rağmen Binali Yıldırım kazanamadı o seçimi.
Dediğim gibi yani
Yetmedi proje sayısı.
abi yani işte diyorum sana yani Newton'un bir, Galileo'nun bir projesi var, Binali Bey'in bin üç yüz projesi var.
Projesi.
Belki ismi Binali ile başladığı için, hani binle başladığı için ona uygun olsun diye bin üç yüz proje dedi.
Evet, binin üzerinde olması lazım. Bu da onlardan biri olabilir. O yüzden olabilir.
Adam bana iki gün mail attı o belediyeci. Dedi ya bizim burada herkesin tek projesi var dedi, her belediye başkanının. Yani biz Floransa'ya başa gelirken Floransa Belediye Başkanlığı seçildiğinde de bizim işte patron, başbakanı kastediyor. Bir projesi var dedi, Floransa'yı korumak. Roma Belediye Başkanı'nın da tek projesi var dedi, Roma'yı korumak. Yani Milano Belediye Başkanı'nın bir projesi var, Milano'yu korumak. Yani bizde dedi burada her
Orada kentsel dönüşüm yok mu abi?
kentsel dönüşümü e, ben bir kere anlatmaya denedim, anlatamadım. Yani o da çok ilginç bir hikayedir.
İtalya'daki arkadaşlarım.
Evet şöyle e, anlatırım programın sonunda. Sonuçta bizde burada her belediye başkanının tek projesi vardı. Şehri korumak demişti. E, ve bin üç yüz proje ısrarla benden istemişti yani. Neyse şu kentsel dönüşüm derken de hikaye şu. Benim burada eski oturduğum ev on birinci kattı. E, bir kere daha anlatmıştım. E, işte deniz görüyor. Deniz falan var, Sofya'yı bile görüyor. Yani öyle bir yerde üst katta oturuyorduk. Buradan baktığın zaman havada bulut mutlu olmadığında Sofya'yı, Zagreb'i falan bile görüyorduk yani öyle bir yerdeydi. Oradan bir fotoğraf atmıştım ben o zaman sosyal medyaya. Sonra bir gün bu yeni evden bir fotoğraf attım. Yeni ev bahçe katının gibi, üstü gibi. İtalya'dan birisi mesaj attı. Senin evin mi değişti diye. Ben de evet değişti dedim. Niye değişti dedi. Mailleşiyoruz. Ya dedim işte orayı e, şimdi yıkıldı. Ben dedim zaten kiracıydım, oradan çıktım. E, peki ne olacak o ev dedi. Yenisi yapılacak dedim. E, peki dedi bunu kim yapıyor? Ya dedim bir adam geliyor. İki kat fazla çıkıyorlar. Bir de iki daire yapan alıyor. Alttan bir dükkan ona veriyor, yapana veriyorlar. Apartmandakiler ne oluyor dedi. Onlar dedim on sekiz ay başka bir, herkes başka apartmana daire tutuyor. Onların parasını apartmanı yapan ödüyor dedim on sekiz ay boyunca da ama anlamadı. Dedi ki bunu bana iyice anlat. Ben de müteahhit kelimesi, otuz sene orada kalmışız. Müteahhit kelimesi nedir bilmiyorum yani. Daha doğrusu İtalya'da hiç müteahhit görmedim ben. Yani belki vardır benim bilmediğim ama hiç müteahhit nedir bilmiyorum yani. İmar nedir onu da bilmiyorum. Çünkü İtalya'da imar diye bir kelimenin olduğunu da hiç duymadım. Yani imar değişti, imar iki kat yukarı çıktı, imar bir kat aşağı indi. Öyle bir şey de olmadığı için ne imar ne biliyorum ne müteahhit ne. Bunu da adama anlatamıyorum. Ben dedim ben seni arayayım. Telefon açtım. Dedim bak şöyle oluyor. Apartman on katlı. Bir adam geliyor dedim. yüz ellişer metrekare olan daireler yüz otuza iniyor. Ama iki kat fazla çıkıyor. Şimdi bunu adama anlatamıyoruz yani. Adam delirecek hale geliyor. Ve dedim iki kat fazla çıkıyor. O çıkan dairelerden mesela dört daire fazla oluyor. İkisini müteahhit oluyor, bir de dükkan veriyorlar müteahhit dedim. Bunun karşılığında işte apartmana oturanlar apartman bitene kadar başka yerlerde kalıyorlar.
O kiralar da ödeniyor. Ayrıca her, soruyorlar dedim insanlara, mutfağınızda ne kullanmak istiyorsunuz? Herkes kullanacağı beyaz eşyaları yazıyor. Ne malı kullanacağını. Onlarla evi donatıyorlar. Ve belki evin bahçesine küçük bir havuz ekliyorlar. İki kat yerin dibine inip işte otopark yapıyorlar. Ama daireler küçülüyor bir otuz metrekare falan. Adama bunu dört gün anlatamadık. Dört gün. Habire telefonla konuşuyorum. Adam diyor ki bunu bize anlat çünkü bu bizi kurtarıyor diyor İtalya yani. <laughs> Böyle bir sistem. Bunu yapan kim dedi bana. O zaman diyor ki yani böyle Michelangelo gibi bir adam var. O yapıyor bunu. Dedim ya bu adamın ismi önemli değil. Ahmet, Mehmet, Abdullah, Hüseyin. Kim bu adam diyor. Yani böyle sadece bizim mahallede yüz kişi var dedim yani. Bu işi yapan. Bu müteahhit dediğin kelime nedir diyor bana yani. Sonra bulduk bunun İtalyancasını. İyice izah ettik. Dedi ki bana ya dedi sen şu senin apartmanı yapan adamı İtalya'ya getirsen. Biz dedi bir Roma Belediye Başkanı isek bunu teklif etsek yani buradaki oturan <laughs> Romalılar işte apartmanlar ikişer kat büyüyecek, imar denen şey çıkacak. Alta bir dükkan konacak, yok otopark yapılacak apartman altına falan. Yani dedi bunu anlatsak Roma birbirine girer dedi. Yani bu Roma'nın kuruluşundan bugüne kadar olan en büyük icraat olur dedi yani. Hakikaten inanamıyor insanlar yani. Habire bana şey diyordu arayıp arada bir kafası iyi olduğu zaman bu arkadaşımız. Ya diyor burada kalabalık oturuyoruz. Şu sizin apartman nasıl yapılıyor? Bize bir anlatsın diyor. Ben de diyorum ki yüz elli metre, yani yüz seksen metrekare olan daireler yüz elliye iniyor. on sekize içeridekiler başka apartmanlarda oturuyorlar. Onların paralarını yapan adam ödüyor. Apartman iki, iki, <laughs> iki kat fazla oluyor. O iki kat dört daire çıkıyor oradan. Dört daire ikisini yapan oluyor. Alta bir dükkan ilave ediliyor. Onu da yapana veriyorlar. İki kat girip otopark yapıyorlar. Havuz koyuyorlar. Güvenlik koyuyorlar falan. Kalk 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 sesler geliyor oradan. Ve ben sana söyleyeyim hala kırk günde bir, elli günde bir, ayda bir ararlar beni. Bak yine toplandık burada bir sürü mimar mühendis oturuyoruz. Şu anlatsana bize şu evinizin kimdi o gelip yapan iki kat fazla çıkan işte bilmem ne. Bir de tabii Binali Yıldırım çok meşhur oldu o bizim oradaki arkadaş grubunda, mimar mühendis grubunda. <clears throat> bin üç yüz küsur projeyle e, diyorlardı ki şu bin üç yüz projeyi saysana bize yani ne oluyor? İşte mesela herhalde bu projelerin bir tanesi de bu stat.
Bence o projede de sekiz on proje olarak geçen şeyler var.
Evet.
Soyunma odası bir, deplasman soyunma odası iki falan gibi.
Burada da Nihat, Nihat Bey herhalde görmüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Yani çünkü dün soruyordu işte Mustafa Altınordu Başkanı burada mı diyor.
Ben de buradayım gibi böyle.
Mustafa Denizli zaten yanında o sırada Mustafa Hoca. Nihat Bey de herhalde yani ben geldim anlamında bakıyor. Tam şurada bakın. Evet bu arada tabii Mustafa Denizli için bir cümle söyleyelim. Ee, İzmirli, Altay'da doğdu. Altay'da oynadı. Altay'da Büyük Mustafa. Ee, ona da çok yakıştı bu stat, öyle söyleyelim. O stada da Büyük Mustafa yani Mustafa Denizli ismi yakıştı. Bu da başka bir konu ama keşke bu ismi İzmir'in kulüpleri koysaydı, yani Altay Kulübü koysaydı veya İzmir kulüpleri toplanıp koysalardı, koysalardı e, sonuçta
Yani Altay'ın başkanı bugün son anda haberimiz oldu diyor. Ee, güzel oldu diyor.
evet jest yapıp Mustafa Deniz ismini verdikleri için de çok teşekkür ediyorum diyor. Daha doğrusu ben sana şöyle söyleyeyim. Herkes hak ettiği şekilde yönetilir. Hani bir laf vardır, Allah müstahakınızı versin derler. Mesela şimdi Allah bizim müstahakımızı versin diyemiyorum. Yani e, gerek yok çünkü vermiş zaten. Yani sonuçta kızmayalım yani. İyi akşamlar.